500 yıl önce yazılan dizeler bugün yeniden tüyler ürpertiyor. 2026 kehanetleri yeniden gündemde. Üç ateş yükselecek, Batı ışığını kaybedecek. Nostradamus'un bu sözleri uzmanlara göre büyük bir savaşın habercisi olabilir. Mars yıldızlara hükmettiği zaman insan kanı kutsal alanı sulayacak dizeleri savaş, yıkım ve kanla dolu bir döneme işaret ediyor. Bazı yorumcular bu dizeleri 3. Dünya Savaşı uyarısı olarak değerlendirdi. Rand Corporation ve Atlantik Konseyi raporlarına göre 2026'da büyük bir küresel savaş riski %30 olarak değerlendirildi. Bu oran Nostradamus'un sözleriyle ürkütücü biçimde örtüşüyor. Uzmanlara göre Tayvan Boğazı'ndaki gerilim, Rusya-Ukrayna savaşı ve NATO-Moskova restleşmeleri Doğu yükselirken Batı ışığını kaybedecek kehanetlerini adeta doğruluyor. Ama savaş kehaneti tek değil. Nostradamus aynı zamanda doğal felaketler, iklim krizleri ve göktaşı tehdidinden de söz etmişti. 2026 yılı içinse insanlık kendi elleriyle doğayı yok edecek mesajını bıraktı. Hitler'in yükselişinden Fransız devrimine, Kennedy suikastine kadar birçok olayı önceden bildiğine inanılan Nostradamus bu kez 3 ateş yükselecek, Batı ışığını kaybedecek dedi. Belki de insanlık tarihin en karanlık sınavına doğru ilerliyor.